Herkese selamlar. Bu videomda sizlere et yemeği tarifiyle geldim. Biraz etiniz varsa muhakkak bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Yanında pirinç pilavı ya da bulgur pilavı ile de servis yapabilirsiniz. Yaklaşık bir kilo kadar yağlı kırmızı etimi kuşbaşı şeklinde doğruyorum. Ölçülerini azaltabilirsiniz. Dilerseniz bu tarifi tavuk etiyle de yapabilirsiniz. Her ikisiyle de çok güzel oluyor. Etlerimi kuşbaşı şeklinde doğradıktan sonra sacımı alıyorum ve ocağıma alıyorum. Ocağımın orta gözüne koyuyorum ve en kısık ateşte pişiriyorum. Hiçbir işlem yapmadım. Şu an kendi suyunu saldı. Ara ara karıştırıyorum. Çok fazla kapağını açmayacağım. Kendi buharında pişmesini istiyorum. Şu şekilde iyicene kendi suyunu saldıktan sonra ve biraz da piştikten sonra yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Tuzu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Etimi bu şekilde kısık ateşte yaklaşık bir saat kadar pişiriyorum. Bir saatin ardından suyunu çekmiş bir vaziyette oluyor ve çok güzel bir şekilde pişiyor. Bu aşamada bir tatlı kaşığı e, kırmızı toz biberimi, bir çay kaşığı pul biberimi, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı kekik ilave ediyorum. Ardından bir yemek kaşığı da domates salçamı ilave edip bir iki dakika bu şekilde güzelce karıştırıyorum ve pişiriyorum. Şu şekilde iyice karıştırdıktan sonra yaklaşık üç su bardağı kaynar suyumu ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada da yaklaşık altı sekiz dakika arası kadar kaynatıyorum. Suyum hafif koyulaşınca ocağımın altını kapatıyorum. Etim hazır. Şu şekilde servis tabağıma alabilirim. Lokum gibi pişti. Muhakkak yapmanızı tavsiye ediyorum. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden kanalıma abone olup beğenen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.